Çorum Belediyesi kış şartlarında sokaktaki canlıları unutmuyor. Havaların soğumasıyla beraber sokak hayvanlarına yönelik mama ve yem öğün sayısını artıran belediye ekipleri hafta sonu kısıtlamasında da sokaktaki canlıları unutmadı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, bu soğuk günlerde sokaktaki canlar için mama ve yem öğünlerini artırdık. Ekiplerimiz düzenli olarak belirli bölgelere mama ve yem bırakıyor dedi.
Sen ne yapıyorsun lan?